Buradaki cıvata, içeride delikler var çepeçevre. Bu muhtemelen balata bittikçe çeviriyorsunuz. Buradaki e, cıvata yuvalara giriyor. Biz şimdi yaptığımız işlemin e, sonuca erdiğini anlamak için bu araya boya süreceğiz. Buradan ilk halindeki, buradan açtığımız zaman mesafesine bakacağız. Daha sonra sıktıktan sonra ne kadar hareket ettiğine bakacağız. Bunu tur çevireceğiz burada. Kaç tur çevireceğimize bakacağız. Her turda ne kadar oynadığını hesaplayacağız. Şanzımanı komple söktük. Bu da ön dişlisi. Şanzımanın ön tarafı. Sistem bundan ibaret. Şurada geri, geri vitesi kavraması var. Bu geri vitesi kavraması. Şurada ayar cıvatası var şurada, tam şurada. Ayar cıvatasını sıktıkça şurası incelmiş. Biraz incelik var burada. Aşınma var. Ama ayar cıvatası olduğu için fark etmiyor. Daha yerimiz var. Aşağı inebilir.
Ee, bugün contayı aldık, sıvı conta. üç yüz dereceye kadar dayanıklı bir conta buldum. Onu aldık, şimdi geldik. Şanzımanın tamamını toplayacağız inşallah. E, dün bir video çekmiştik, orada anlattık ama sesten dolayı pek anlaşılmadı. Şu parçadan ayar yapılıyormuş. Şuradaki bir tane cıvatadan. Bunu gevşettiğiniz zaman burada cıvatanın girdiği e, pin delikleri var. Burayı gevşetip bayağı yani cıvatayı çıkartacak kadar gevşettikten sonra e, bu dönmeye başlıyor. Bunu istediğiniz kadar sıkabiliyorsunuz. Bunu sıktığınız zaman Şunun hareket mesafesi yavaş yavaş içeriye doğru geliyor. Benim ee, gaz kolunun mesafesi artık aşındığı için ileriye çok fazla gidiyordu. Gaz kolunun mesafesi kurtarmıyordu. Şimdi ben bunu buradan ayarlayarak buradan ayarlayarak e, aşağı doğru çekeceğim bunu. Onu da buradan çevirerek yapacaktık. E, dün ayarladık gerçi bunu. Şimdi biz contalarını sürüp toplayacağız bunu. Evet. Al Yaşar abi. Mekanizma sistemi bu şekilde hareket ediyor. Dediğim gibi gaz kolu ben ileriye verdiğimde bu mesafe yetmiyordu. Çok aşındığı için bu çok ileri gidiyordu. Biz bunu dün buradaki cıvatayı sökerek, çevirerek ayarladık. Burada dönen bir mekanizması var bunun. Sıktıkça aşınan yer aşağıya iniyor e, ve ayar sağlıyor bu bize. Bu çok güzel bir şey. Aynı şekilde bu ileri vites ayarı, e, geri vites ayarı da şuradan gözüküyor. Burada hareketli kesik bir tane yuva yapmışlar. Şurada cıvatası var. O cıvatayı sıktığınız zaman bu şurayı e, kampana görevi görüyor. Şurayı sıkıyor. Sıktığı zaman geri vitese geçmiş oluyor. Bu da ileriye verdiğinizde vitesi şu şekilde. İçeride kampanası var. O kampana ileriye gidiyor, sıkıştırıyor. Bu da ileri vitesi sağlıyor. Onun ayarı da buradanmış. Bunu biz topladıktan sonra oldu ki ayar biraz daha istiyor. Burayı gevşeterek, hiç bu şekilde sökmeden sadece şu cıvatayı gevşeterek de halledebileceğiz. Biz bilmediğimiz için şanzımanın nasıl sistemde olduğunu hiç bilmediğimiz için sökme gereği duyduk. Söktükten sonra da sistemi anlamış olduk zaten. Sorun yok. En azından öğrenmiş olduk. İyi oldu. Bunu bu şekilde toplayacağız şimdi. Ben tekneye takacağım. Teknede de videolar çekeceğiz inşallah. Neler yaptığımızı göreceğiz. Belki bu şekilde şanzıman olan insanlar olursa en azından onlar sökmeden bu işlemleri yaparak da e, yoluna sokabilir diye düşünüyorum. Bazı insanların işine yarayabilir.
Bu tek şeyi motoru. Yani ayna gibi parlıyordu her yeri. Bir sene teknede kaldı. Yine her yeri pas içinde. En fazla bana bir sene dayanabiliyor bu. Bu böyleydi pardon. Şöyle takacağız. Bunun cıvataları teknede kalmış. Şöyle göstermelik takalım şimdilik. Biraz şanzımanı temizledikten sonra haftaya tekneye götüreceğim. Muhtemelen cumartesi günü teknede olurum. İnşallah bu işleri halleder. Bir deneme sürüşü yaparız diye düşünüyorum. Bir deneme sürüşü yaparız. Çünkü çok merak ediyorum. Yani üç senedir düşük devirde kullanıyorum tekneyi. üç senedir. Düşük devirin çok kötü e, şeyleri oluyor, e, yansıması oluyor tekneye. Bir kere dümene, dümene yön verirken çok fazla tur attırman gerekiyor. Teknede itiş gücü olmadığı için bu sefer ne oluyor? Dümene fazla yön vermen gerekiyor. Sağa sola fazla kaymalar oluyor. Geri yanaşamıyordum mesela çünkü güç yok. Tekne geri gelmiyor. Tam tersi böyle sağa sola kayıyordu. İstediğim yönde gitmiyordu. Muhtemelen gücü alınca o da fark edecek. Yanaşmalarım daha kolay olacak. Çok sorun yaşıyordum yanaşırken. Artık düzeleceğine inanıyorum inşallah. Hadi bakalım. Yani ileride ileriye fazla gitmiyor ama ayarlardan olabilir. Onu halledeceğiz. Sanki biraz daha gitmesi gerekiyormuş gibi. Şu geri ayarlanıyor üstten. İlerisi ama direkt ileri gidiyor. Fazla mı oldu acaba? Ona bakacağız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kapatabilirsin Yaşar abi.